Bu sürecin başarıya ulaşmamasını isteyen Türkiye düşmanları da var. O düşmanlarımızın geçmişte bu ülkeye hangi sıkıntılara yol açtığını hep beraber biliyoruz. Onlara karşı gözümüz açık olacak. Onların Türkiye'deki piyonlarına karşı, taşeronlarına karşı gözümüz açık olacak. Bu süreci sabote etmek isteyenlere fırsat vermeyeceğiz. Bu süreci büyük bir titizlikle, kuyumcu hassasiyetiyle inşallah başarıya hep beraber ulaştıracağız. Bu başarı milletimizin başarısı olacak. Bu başarı Hakkari'nin başarısı olacak. Bütün Türkiye'nin başarısı olacak. İşte bugün güzel çocukları gördük Hakkari'de. Esnaf ziyaretleri sırasında o okul hazırlığı yapan çocuklarımız, her biriyle sohbet ettiğimizde o çocukları heba edebilir miyiz? Onları artık heba edemeyiz. Onların her birine sorduğumuzda ne olacaksın büyüyünce dediğimizde her birinin hedefi var. Onların hedeflerine ulaşması için biz büyükler, şu anda sorumluluk sahibi olan herkes elini taşın altına koyarak çabasını en üst noktaya taşıyarak sürdürecek. Her biri doktor olmak istiyorum diyor. Öğretmen olmak istiyorum diyor. Hemşire olmak istiyorum diyor. Mühendis olmak istiyorum diyor. Onların hayallerini karartmaya hiçbirimizin hakkı yok. Bu huzur süreci, terörsüz Türkiye süreci kalıcı olacak ve bu başarı da milletimizin başarısı olacak inşallah.